Ay tatlım, hatırlatsana, o diyetisyenin numarasını mutlaka vermeliyim. Ay ver ver şekerim.
Kızlar, nasıl? Eğleniyor musunuz?
Ah Barbie'cim, her şey mükemmel. Ellerine sağlık şekerim.
Allah Allah, Cindy nerede kaldı acaba?
Ken, gerçekten harika bir iş başarmışsınız. Bravo.
<laughs>
Pişt pişt Barbie.
Efendim?
Ee, hani Cindy gelecek dedin, gelmedi hala.
E, gelecek, biraz sabırlı ol. Barbie ben geldim. Ha, canım benim, bugün size harika müzikler yapacağım. Geç hadi geç. <laughs> Merhaba millet. Bugün hepinizi koparacağım müziklerimle. <laughs>
Ay Tina'cığım hoş geldin şekerim.
Hoş bulduk bebeğim. <laughs> Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden. <laughs> Ay Tina çok şekersin. Ay gel kapı çaldan bakayım. Ay Barbie'ciğim merhaba canım. Merhaba canım, hoş geldin. Cindy nerede? Cindy gelir gelir şimdi gelir. Hmm, emin misin? Sen bir daha bir ara hatırlat. Parti başladı. Tamam tamam. Arıyorum tekrar. Hmm.
Ah be, Cindy yine gelmedi ya.
Aa Cindy tatlım benim canım. Alo, bir dinle beni. Bak şimdi Barbie'nin evindeyiz. Pijama partisi var. Böyle en rahat pijamalarını giy. Gel canım, oldu mu? Heh, tamam bekliyoruz. Hadi bye. Ay, ne oldu ne oldu, görüştün mü? Ay tabii tatlım, yoldaymış zaten. Geliyor, merak etme.
Nerede kaldın Cindy, hadi be.
Ay harikayım. Her şey çok güzel. Ah, ah, mumları unuttum. Hemen Özge'yi aramalıyım. O bana getirir. Ah, mum işi de tamam. Birazdan getirir Özge. Ah, Cindy geldi. Ay Özgeciğim ne kadar hızlısın. Mumlar hazır.
Ay Barbie'cim, hiçbir detayı da kaçırmıyorsun. Bravo sana.
Ay sağ ol canım benim. Ah, kapı. Aa, dur tatlım, ben açarım kapıyı. Sen zahmet etme. Ah, hoş geldin. Geç canım, geç içeri. Tamam geçiyorum. Cindy? Ah, bu halin ne senin? Ah, ama şey ben pijama partisi e, değil miydi? Ben öyle sanıyordum. Ah.
Ha? Tatlım, ne oldu? Butiğin iflas mı etti şekerim? Bu halin ne?
Oh Cindy. <laughs> Çok yakışmış pijamaların, terliklerin ve ayın. <laughs>
Hii, olamaz. Ay görüyor musun? Ne giyeceğinden de haberi yoktu. Şuna bak.
Ama Teresa bana öyle söylemedi. <laughs> Hadi hadi canım, gel sen böyle benimle. Gel canım, bu elbise çok yakıştı sana. Hı? Of, yine güzel olmuş. Bak seni kiminle tanıştıracağım. Tony, Cindy, Cindy, Tony.
Teresa, bu konuyu seninle sonra konuşacağız. Gerçekten çok yanlış bir davranış. Neyse ki Barbie sonunu tatlıya bağladı. Arkadaşlar, görüşürüz.